Anne! Anne! Baba! Anne! Evimize hırsız girmiş!
Ne oldu yavrum?
Anne!
Ne oldu?
Baba!
Niye böyle heyecanlısın?
Baba, biri odama girdi. Hemen, hemen polisi ara. Hadi çabuk. Polis, polis.
Hümeyra?
Ay, yenge, bak, bak orada.
Ben...
Kes sesini! Kimsin sen? Nasıl içeri girdin söyle. Kimin evine girdiğinden haberin var mı senin ha? Raziye hemen polisi ara.
Tamam.
Seni bağışlamayacağım. Polisler gelinceye kadar sakın kıpırdayım deme, olur mu?
Birlikte polislerin gelmesini bekleyelim o halde. Ben burada kalmak için geldim. Buradan gitmek için değil.
Sen nasıl utanmaz bir insansın böyle? Önce evimize girdin, sonra da burada kalmak istiyorum diyorsun.
İlk söylediğiniz şey yanlış. Ama ikincisi doğru. Ben utanmaz bir insan değilim. Ama evet, böyle güzel bir ev gördükten sonra kalmak istiyorum. Benim gibi yakışıklı bir adamı görünce eminim siz de burada kalmamı istiyorsunuzdur. Sadece hislerinizi açığa vuramıyorsunuz. Anlıyorum. Bu arada adım Haydar.
Adın Haydar'sa ne yapalım? Evde kalmana izin mi verelim?
Bir dakika Şirin. Sen Haydar Şeyh, Eman İnşaat'ın sahibi ve iş ortağı mısın?
<laughs> Evet, oyum.
Beni bağışla ne olur. Aslında başka bir uçakla...
Çok gençsiniz. Daha yaşlı birinin geleceğini düşünmüştüm.
<laughs>
Ben de Haydar Şeyh'in bu kadar genç olacağını düşünmemiştim doğrusu. Özür dilerim. İyi ama Hümeyra'nın odasında ne yapıyordunuz?
Aslında uçağın vaktinden önce geldi. Sizi rahatsız etmek istemedim. Bu beyefendi odamın burası olduğunu söyledi. Tesadüfe bakın. O odadaymış. Ben fark etmedim bile. <laughs>
Bakın, ben sağdan üçüncü oda olduğunu söyledim ama beyefendi diğer odaya gitti maalesef.
Öyle mi? Özür dilerim.
Hayır hayır, sorun değil Haydar Bey. Siz benimle gelin, odanıza götüreyim sizi.
Tamam, gidelim.
Buyurun.
Üzgünüm. Üzgünüm. <laughs> Üzgünüm.
Neden iki kere?
Bir kez hata yaptım. Ve bu hatayı, evet, tekrarlamak istiyorum. Şimdi sen söyle. Sence de iki kere söylemem gerekmiyor mu?
Neden böyle oluyor abi?
Nasıl hissettiğini biliyorum kardeşim. Ama bu çantayla nereye gidiyorsun? Ha?
Bir karar verdim abi.
Nasıl bir karar verdin Ayan? Ayan, sana bir soru sordum. Ne karar aldın? Ayan!
Selamünaleyküm abi. Biliyorum abi. Ne karar verirsem vereyim önce sana gelmem gerekirdi. Ama inan bana çok üzgündüm. Babam güvenimi yerle bir etti abi. Bu yüzden bu aileden ve kendimden uzaklaşmaya karar verdim abi. Bak ben evden giderken arkama bile bakmadım çünkü giderken Hümeyra'yı görecektim ve gitmem mümkün olmayacaktı. Abi nerede yaşarsam yaşayayım güvende olacağım inşallah. Sen beni merak etme. Sadece bir süreliğine her şeyi unutmak istiyorum. Hepsi bu. Gitmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun her zaman seninle konuşacağım. Her zaman. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.